Tıpkı depremden etkilenen on bir ilde olduğu gibi Hatay'da da sahadalar. Hem lojistik anlamında hem insani yardım anlamında hem de işte böyle çadır kent anlamında depremzedelerin yanında yer
Ben de iş yapıyorum.
Gel pis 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 pis.
alıyorlar diyorum. Söz tekrar size bırakalım.
Cici pici kuş, cici pici cici pici kuş, kuş kuş kuş. Aşkım kuş. Aşkım cici kuş, cici kuş. Aşkım cici kuş. Pici pici kuş. Kuş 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 kuş. Pis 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 pis. Şefik diyor ya manyak. Şefik.
Demeye çalışır getiremiyor. Müziğini benzetiyor şey diyesi.
Babacık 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 babacık. Aşkım. Cici kuş.
<laughs>
Niye oldu ya? Gene sessizleştin, sessizleştin. Hı, hı. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis.
Oraya koşuyor buraya.
Gel kuş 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 kuş.
Ne oldu anam?
Aşkım. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, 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 kuş. Aşkım. Aşkım. Cici kuş. Gel pis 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 pis. Gel kuş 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 kuş. Gel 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 gel. Babasının bir tane. Ne oluyor?
Hadi bakayım. Konuş. Konuş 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 konuş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Yazıklar olsun sana. Nasıl aldın, nasıl ağladın?
Koş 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 koş.
Şerefsiz.
Koş tık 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 tık. Tık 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 tık. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş daha hızlı koş, daha hızlı. Çabuk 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 çabuk. Çabuk koş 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 koş. Yeter tamam koşma. Kafan döndü, yoruldun değil mi? Hadi bir şey söyle. Piç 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 kuş. Piç piç kuş. Piç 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 kuş. Bugün konuşmuyorsun hiç. He? Niye lan?
Ay bir kere rezil etti beni yani.
Niye, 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 niye konuşmuyorsun?
En son kapıya atacağım ha.
Konuş. Bir tane babacım de, babacım de, babacım de. Isırma dudağımı. Babacım de. Bir dakika sonra. Bugün hiç neşen yok yani. Bir dakika sonra keseceğim videoyu. Bugün bunu yükleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Çünkü hiç dinle, şey gibisin anasını satayım. Seyirci gibisin. Boyuna dinliyorsun. Hepimiz mi konuşacağız? Biraz da sen konuş. Hey. Koş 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 koş. Daha hızlı koş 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 koş. Daha hızlı daha hızlı koş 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 koş. Çok yavaş koşuyorsun. Koş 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 koş. At gibi oyuna koş anasını satayım. Koş. Ee. Biraz sonra videoyu kapatıyorum hemşerim. Bugün hiç konuşmuyorsun. Moralim bozuk. Bilmiyorum. Ne oldu? Sevgilinden mektup geldi. Hadi son kez bir daha koşalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş bir tane daha koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Yeter arkadaş. Bugünlük bu kadar. Bugün canımızın hiç böyle morali düzgün değil herhalde. Böyle dut yemiş bülbül gibi. Hep ben dinleyecek. Ben konuşmadığım zaman da geliyor dudağımı ısırıyor. Manyak!